İnsanın hayatında merhaba mı demeliydim?
Merhaba diyelim o zaman.
Evet, merhabalar. İnsanın hayatında böyle arayış içerisinde olduğu dönemler vardır. Ne yapsam, şimdi ben ne yapacağım dediği, ben aslında bir şey yapmalıyım, böyle devam etmemeliyim dediği dönemler vardır. İşte böyle bir arayış döneminin arkasından geldi bu YouTube kanalı. O anlamda benim için çok değerli çünkü bir hazineydi aslında. Çok kıymetliydi. Her hafta kameranın karşısına geçmek.
Daha başarılı olmak için
Merhabalar herkese. Başlangıçtan itibaren, videoları çekmeye başladığımız günden itibaren
biz bu yola başlayamayanlara deyip çıktık.
Da biz neyi kutluyoruz?
Çekip gidesim var benim bu diyarlardan.
Ya insanların tümünde az ya da çok bu duygulardan var.
Çok konuşma da yemeğini ye.
Hepimiz problem yaşıyoruz günlük hayatımızda.
Biz de ona diyoruz ki ne bağırıyorsun bana diyoruz.
Ellerimizi yumruk yapıyoruz. Arzu hocam.
Direkt konuya ben de gireyim. Hayır. Mevlüde sen ne istiyorsun? Önemsemezler.
Etiketleyebilirler bizi.
Empatik davranamazlar.
Yani çok yargılıyoruz insanları gözyaşlarıyla.
Böyle gelmiş, böyle gidecek.
Neden dostunuz? Hani neyi, ne için istiyoruz? Merhaba diyelim o zaman önce.
Herkese merhabalar.
Merhabalar.
İnsanlarla bir şeyler paylaşabilmek, kaç kişinin dinlediğine takılmadan, evet bir kişi daha dinlesin diye hep dua ederek ama var olan, orada olan herkesin de varlığıyla mutlu olarak hayatıma devam ediyorum. Bir yıl oldu yaklaşık. Biz 8 Ağustos'ta başlamıştık ve bu kanal benim için çok değerli. Senin için ne ifade ediyor Mevlüdeciğim?
Benim için her hafta yeni bir konu, yeni bir şeyler öğrenmek, sizinle vakit geçirmek demek.
Hı hı. Ben Gazi Üniversitesi mezunuyum. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik mezunuyum. Ve uzun bir süre rehber öğretmenlik yaptım. Sonra bir süre sonra mesleğime devam etme şansım kalmayınca önce bir daraldım, bunaldım, ne olacak şimdi diye. Çünkü kendimi bir öğretmen olarak tanımlamışım o güne kadar. Yapabildiğim ve rutin olarak devam ettirebildiğim bir iş var. O iş elimden gittiğinde of şimdi ne olacak diye düşündüm açıkçası. Sonra dedim ki hayır, bu böyle devam edemez. O güne kadar onu yapmanın zamanıydı. Şimdi başka şeyler yapman gerekiyor deyip elimdeki tek imkan kitap okuyabilmekti. Vaktimi o şekilde değerlendirebilmekti ve ben bol miktarda kitap okudum. İnternetim yoktu. Bir hafıza kartı, hafıza kartına sesli kitap yükleyip o şekilde devam ediyordum. Sonra bir gün hayat değişip yeniden internete ulaşınca Mevlüde ile sohbet etmeye başladık. Ben dedim ki bu böyle gitmez. Ne yapalım acaba? Bir YouTube kanalı açsak aslında, şöyle bir kameranın karşısına geçsek, anlatsak ne güzel olur. Herkes yapıyor. Biz niye yapamıyoruz ki falan dedim. Küçücük bir söz sadece gerçekten her şeyi değiştirdi. Mevlüde dedi ki yapalım Arzu hocam dedi. Yapalım Arzu abla dedi. Ve biz başladık.
Dediğim gibi çok değerliydi, çok kıymetliydi. Çünkü şeye takılmıyorduk. Hani ne olacak acaba diye. Biri bana şey demişti o zaman, birkaç kişi söylemişti hatta. Siz ancak 300-500 izlenirsiniz, sizi kimse tanımıyor ki demişti. Ben şöyle baktım olaya, 300-500 mü? Hani önceki öğretmenlik yaptığım yılları hatırladım. Dedim ki ben 300-500 kişi herhangi bir seminerime geldiğinde ooo çok insana ulaştım diye düşünüyordum. O 300-500 bile benim için çok kıymetliydi. Değer dedim. Yani bir kişi bile olsa fikir birlikteliği oluşturabileceğimiz, o bir kişiyle bile iletişime girsek benim için çok kıymetli dedim açıkçası. Hani gerçekten düşüncemiz buydu. Ve hala öyle görüyoruz. Yapılan her bir yorum, atılan her bir mesaj, gönderilen her bir beğeninin çok kıymeti var. Ya da beğenmemenin de çok kıymeti var. Çünkü onlar bizi geliştiriyor, öğretiyor ve bir sonraki yapacağımız işte daha iyisini yapma konusunda bize gayret veriyor. İlk günden itibaren iyi ki de yapıyorsunuz diyen insanlar vardı. Onlara da çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar. Gerçekten bizim için güç ve umut oluyorlar. Ümidimizi devam ettirebilmek adına şöyle bakıyorum ben. Yaptığın şey belki bundan sonra yapacaklarının en iyisi olmayabilir. Ama insan elinden gelenin o anda yapabilecekleri arasında kendisine en uygun olan ve en iyi olanı yapmaya devam etmek durumunda. Biz de bunu yapmaya devam edeceğiz. Gücümüz yettiği kadar, imkanımız el verdiğince bir şeyler söylemeye çalışacağız. Bize bu konuda fikir verirseniz ne konuşabiliriz birlikte? Bundan sonra neler anlatabiliriz? Bu konuda vereceğiniz fikirler bizim için çok kıymetli. Dediğim gibi biz buradayız mesajını bize verebilmek adına ne yapabilirler Mevlüdeciğim herkes?
Yorum yapabilirsiniz, beğenebilirsiniz ve en önemlisi abone olabilirsiniz kanalımıza.
Evet, yani beğenebilirsiniz ya da beğenmeyebilirsiniz. Bunların hepsi bizim için çok değerli ve çok kıymetli diyoruz. Bunu özellikle kendimize anlatabilmek ve bugüne kadar yanımızda olan herkese teşekkür edebilmek için çektik. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.